Teşekkürler. Karşılaşmanın ardından Altay bizlerle birlikte. Altay, gerçekten öncelikle bugünkü mücadeleniz için tebrik ediyorum. Muhteşem bir atmosfer vardı. 90 dakika boyunca arkanızda olan taraftarımız ve tabii maçın büyük bir bölümünü de 10 kişiyle sürdürmek zorunda kaldınız. Neler söyleyeceksin maçla ilgili, bu akşamla ilgili?
Yani ilk maçta da aynı şeyleri yaşadık. <clears throat> İkinci maçta da aynı şeyler. İlk maç yaklaşık 70 dakika 10 kişi oynadık. İkinci maçta da 80 dakika yaklaşık 10 kişi oynadık. Dediğin gibi takım olarak iyi mücadele ettik abi. <clears throat> 10 kişi olmamıza rağmen taraftarlarımız da golü yedikten sonra bile maçın son anına kadar bizi desteklediler cani gönülden. Onlara da çok teşekkür ederim. Gönül isterdi ki bu maçı kazanabilmek ama olmadı. Kazanamadığımız için üzgünüz. Fakat 10 kişi gerçekten de iyi mücadele verdiğimizi düşünüyorum. Son ana kadar ve son ana kadar da 10 kişi maçı kazanacak bir durumdaydık. Pozisyonlarımız var. Daha iyi bir şekilde değerlendirebilirdik pozisyonlarımızı. Ben içeride de söyledim. Sadece bir pozisyonla alakalı. İlk yarı avut kullanacaktım. Topu diktim. Ya belki hızlı oynayacaksın. Sonuçta futbolda neyin ne zaman geleceği ve ne olacağı belli olmaz. Dolayısıyla avut atmak için topu koydum. Rakip oyuncunun forveti geldi topa vurdu. Yani yan hakem var, orta hakem var. Bunu <clears throat> görmek lazım yani. Ve beni üzdü. Hakeme de söyledim bunu. Yani ben sarı kartlık bir pozisyon olduğunu düşünüyorum. Fakat hakem o şekilde değerlendirdi. Maçı izlerken de pozisyonu değerlendirmesini saygı sevgi çerçevesinde kendisine söyledim. Yani burada maç yönetmek evet zor. Stresi yüksek maçları bu şekilde yönetmek zor. Fakat daha dikkatli olunması gerekiyor. Biraz daha iyi konsantre olunması gerekiyor. Penaltı pozisyonuyla alakalı da pardon, kırmızı kart pozisyonuyla alakalı da yani İrfan o an ayağı havada, oyuncu yere düşüyor. Yani ayağını yere koymak zorunda. Nereye bassın çocuk? Ayağını yere koyuyor ve kırmızı kart oluyor. Ve maçın başı. Yani <clears throat> böyle olsun istemezdik açıkçası. Böyle olsun istemezdik. Kazanmayı çünkü çok istiyorduk. Maçtan önce de takım olarak içeride birlik beraberliğimiz, hocamız konuştu. Biz birbirimizle konuştuk. İnançlıydık. 10 kişi kalmamıza rağmen devre arasında da yani maçı kazanmayı isteyen, gerçekten de isteyen bir topluluk vardı. İyi mücadele ettik dediğim gibi. Bundan sonrası için de birlik beraberliğimizi devam ettirerek önümüzdeki maçlara çıkıp oynayacağız. Ligi en iyi yerde, en sağlıklı şekilde, yapabildiğimizin en iyisini yaparak konsantre bir şekilde götüreceğiz bundan sonrası için.
Altay, ilk 18 dakika kırmızı karta kadar olan bölümde gerçekten müthiş bir mücadele vardı. Çok iyi bir oyun vardı. İyi başlamıştık maça. Kırmızı kart hemen ardından gol yememize rağmen oyundan düşmeyip oyuna tutunduk. Kırmızı kart olmasa çok daha farklı bir sonuç da olabilirdi bence. Sen neler söylersin bu durum için?
Yani dediğim gibi abi, bir değerlendirme zaten yapılacaktır bütün pozisyonlarla alakalı. Biz şu an üzgünüz kazanamadığımız bir maç olduğu için. Rakip takımın da tabii ki pozisyonları var. Bizim de pozisyonlarımız var. İlk yarı pozisyonları daha sağlıklı, biraz basit kullandık ilk yarı. Daha sağlıklı değerlendirebilsek daha farklı sonuçlar alabilirdik. Ama dediğim gibi bundan sonrası için de mücadelemizin üstüne koyarak devam edeceğiz yani.
Altay, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet, Altay Bayındır'ın maç sonrası karşılaşmanın ardından görüşleri bu şekildeydi diyelim. Sözü merkez stüdyoya bırakalım.